Şimdi bu rampaya nasipse kendimizi vuracağız. Şöyle gidelim. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Çıkmazsa da kızmayız yani. Bayağı da dik rampa burası. Bir tane sete vurduk. Çekirler mi? Evet. Su deposuna çıkan rampamız. Gerçekten dik rampa. Şurada belediyenin yaptığı şelale park mıydı burası? Rampayı ve hızımızı görüyoruz. Şöyle de çekelim. Evet. Abartma abartma yok bizde. Kralla yola devam. Evet, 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 evet. Devam. Neymiş? Atso evleri. Ve su deposunu gördük şurada karşıda. Yaklaşık videodan sonra iki dakika yirmi saniyede buraya geldik. Karşıdan su alıyorlar. Alemin kralıyla yola devam diyoruz ve videomuzu bitiriyoruz. Şimdi yaklaşık on bir kilometre kadar yol geldim. Havada güneş olduğu için ekran görünüyor mu bilmiyorum. Telefonla üç beş kere aradıkları için durdum. Bu arada madem hız testi videosu çekelim dedim. Şimdi Tek elle nasıl olur bilmiyorum. Biraz deneyelim bakalım. Park konumundan çıkartıyoruz. Bu motorda kalkış on numara. Şu anda tek kişiyim. İki kişi de olsam neredeyse çok fark etmiyor. Aynı hızlara birkaç saniye içinde ulaşıyor. Şu an yolu da şöyle göstermeye çalışayım. Yol düze yakın sayılır. Hafif eğimi var ama yüzde beş var mıdır yok mudur bilmiyorum. Şu an kırk sekiz kilometre. Herhalde ekrandan gördüm. Kameradan da muhtemelen görünüyordur. Şöyle aynadan da arka taraf görünüyor herhalde. Kamyoncu abimiz geliyor. Evet. Gazı sonuna kadar vermiyorum. Bir tık boşluk var. Şöyle yaptığımda sona geliyor. Dediğim gibi iki kişi de olsak, hatta dün yine yağmur vardı. O yüzden çekemedim yolda. İki kişiydik. Artı otuz kiloya yakın un çuvalı vardı ön tarafımızda. Köyde ekmek yapacağız nasipse bugün. O yüzden. Şimdi köyden Adapazarı'na gidiyorum. Birkaç işim var. Onları halledeceğiz nasipse. Tekrar geri döneceğim. Ben geldiğimde umarım ekmek yapılmış olur. Köy ekmeği. Kısa bir hız testi çekebildiğim kadar. Hafif eğimli yol. Bilmem belli oluyor mu? Tam olarak düz değil. Yaklaşık bir beş altı yüz metre sonra biraz düzleşiyor yol. Şöyle yine köşeye gelelim. Motorun kalkışı, hızlanması ve çekişi on numara. Bir de aküleri elli altmış kilometre civarı gitseydi iyiydi. Tabii gittiği en fazla kırk kilometre. Tabii bu du-, durumu ben hep iki kişiyle denedim. Belki onun da etkisi olmuş olabilir. Ama yine de kırk kilometrenin üzerine pek çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü yol her zaman düz olmuyor. Evet, videomuzu burada bitirelim. Kısaca hız testimizi yapmış olduk bir nevi. Şu anda göründüğü gibi kırk yediden aşağıda hafif eğimli yolda ve düz yolda düşmüyor zaten.
kırk dokuz elliyi de neredeyse düz yolda görebiliyoruz diyelim. Şöyle kırk dokuz oldu sanırım. Evet. Start Stop Sakarya olarak bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. Şimdi motordan özür diliyorum. Yani elektrikli bisikletten, skuterdan. kırk kilometreyi geçmez demiştim. Şu anda şarj ekran görünüyor herhalde. Ben güneşten göremiyorum ama bir kadem aşağı düştü. Yarıya yaklaştı sayılır. Tam yarı bile olmadı diyebilirim. otuz beş kilometre yol gelmişim. Demek ki iki kişi bindiğimizde en fazla bizi kırk kilometre götürüyor. Neredeyse demek ki yüzde kırk oranında ikinci kişi enerji harcattırıyor skuter'a. Şu anda Hendek ilçemizden Adapazarı'na geldik. Birkaç kilometre daha gittiğimizde yerimize ulaşmış olacağız. Yani en fazla yarıya düşecek şekilde, yani aküler yarım diyelim. O kadar bile yok, yarım olmadı. Demek ki otuz beş kilometre gelmişim. Ortalama bu on beş yirmi kilometre. Aynı şekilde hafif düz ve rampa olan yolda gidecek olursak demek ki gidecek gö-, gibi görünüyor. Evet, demek ki tek kişiyle ortalama bir yolda ve ortalama bir hava şartlarında yaklaşık altmış kilometre gidecek gibi görünüyor. Hatta şu an hafif rampa aşağı olduğumuzda veya düzde akü doluymuş gibi gösteriyor ama şu anda dolu değil. Evet. Menzilini altmış kilometre diyebiliriz normal şartlarda tek kişiyle. Evet. Böylelikle hız testimizi de bir nevi ya da kilometre konusunda bir nevi ele almış olduk. Şu an sadece ön freni sıkıyorum ve duruyoruz. Evet, mekana geldik. Mekanın sahibi diyor. Şu an otuz altıncı kilometredeyiz. otuz yedi kilometre yol gelmiş olacağız toplamda hedef için. Evet. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Önceki videoyu buna ekleyip inşallah yayınlayacağız. Faydalı olur diyelim. Yine kısaca bahsedeyim. bir iki üç kademe vitesi var.
Parklar, farlar. Şurada frene basmadan P konumundan çıkarma veya P konumuna alma var. Uzun kısa bu tarafta, sinyaller bu tarafta, korna alt tarafta, arka fren. Aynalar zaten orijinalinde bu şekilde geliyor. Şu öndeki siperliği ben taktırdım. Hızı etkiliyor mudur bilmiyorum. Yine şöyle göstereyim. Arka kısımda da sepetimiz var. Evet, malzemeler. Alt kısmında ben malzeme yeri yapmıştım. Bir önceki videoda göstermiştik onu da. Motor alınabilecek motorlar arasında en kralı gerçekten. Kral Tongo L üç yüz yedi miydi? Öyle bir şeydi herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Şimdi elektrikli bisikletimiz şarjda. Kralın şarj aleti bu şekilde. Bu orijinal aküleriydi üzerinde gelen. Bunları Yiğit aküyle değiştirdim. Elektrikli bisikletin, skuterın rengini aldı. Ve daha önceki videoda zaten oralarla ilgili işlem yaptığımı belirtmiştim. Orbus ve Yiğit akü arasında kilometre olarak bir kere test ettim tabii ki. Yani iki kilometre ile beş kilometre arasında Yiğit akü daha fazla yol gidiyor gibi geldi bana. Tabii o test bir kerelikti. İkisini de doldurmuş ve altı altı on iki akü takarak araca o şekilde test yapmıştım. on iki aküden zaten altı tanesi alt kısımda, üç tanesini buraya koymuştum. Bu orijinalinde olan şarter ve diğer altı akünün şarteri oradaydı. Şimdi aküleri çıkarttım. Şehir içinde ya da otuz kırk kilometrelik mesafede pek lazım olmadığı için tabii onlar aküler ayrıca bir yük yapıyor. O nedenle çıkarttım. Daha önce aküleri buradaki kısma koymuştum. Bir önceki videoda var. Kaynakla vesaireyle. Oraya onları yuva yapmıştım. Şimdi burayı malzemelik olarak kullanıyorum. Evet. Sistem bu şekildeydi. Kral, dediğim gibi alemin kralı. Bundan gayet memnunum. Motolux falan bunun yanında yüzde otuz yüzde kırk olanında daha güçsüz ve hafif kalıyor. Kral binilebilecek fiyat performans oranında Benim test ettiğim motorlar içinde Volta'nın da birkaç motoru ve modelini test ettim. Dediğim gibi onlar için de en iyisi şu anda test ettiğim Kral. Başka motor olursa test edebileceğimiz, onları da test edip yine bilgi veririz. Sizler de nasipse ona göre seçim yaparsınız ya da arıza vesaire konusunda bilgimiz olursa ya da karşılaştığımız bir durum olup çözersek onları da yine yorumlarda veya ayrıca video olarak paylaşırız. Tekrar hayırlı günler. Alanlara da bize de hayırlı olsun. Yaklaşık iki aydır kullanıyoruz. Gayet güzel. Dediğim gibi iki kişiyle de hızı neredeyse hiç değişmiyor. Tek kişiyle de. İki kişiyle sadece bugün anladığım itibariyle kilometre biraz aşağıya düşüyor. Biraz dedim, yaklaşık on beş yirmi kilometre daha aşağıya düşüyor. Yani iki kişiyle en fazla kırk kilometre giderken tek kişiyle bindiğinizde ortalama yolda söylüyorum tabii, düz ve hafif eğimli yollarda bu yaklaşık altmış kilometreye kadar çıkıyor. Evet, herkese hayırlı günler. Selamünaleyküm, Allah'a emanet olun.